Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Mustifi Kiral Kiral. Şu anda e, arkadaşımla Bedwars gireceğiz.
Arkadaşın değilim ben, bilmem neyim.
Ha doğru, bilmem ne. Ama neden böyle garip bir serverda oynuyoruz onu da söyleyeyim. Yandaki konuştuğum arkadaş yüzünden. Çünkü arkadaş e, neydi onun adı?
Boş anlat.
T-Launcher'dan giriyor. O yüzden.
<laughs> Evet.
E, o yüzden orada da Hypixel yok. E, CraftRise'ı da yüklememiş. Öyle olunca biz de buradan gidiyoruz. Hadi e, şey server bire gel. Ay lobiye.
Tamam,
Lobi bire gel.
Geldim.
Gel. Koş. Ve uçtu. Nerede?
Hadi üç.
Ha, üç, bir, sıfır.
Bir. Girdik mi? Girdik. Dur, kameraya selam vermeyi unuttuk.
Ha, boş ver. <laughs>
Boş ver. Bu arada şu anda aynı takımda değil.
Onu çıkışta yapıyoruz. Evet zaten. Oğlum zaten bu solo.
Tamam olsun.
Yine de aynı takımda. Aa,
Sen hangi takımsın?
ben mi? Ben blue'yum.
Aha.
Sakın beni gelip öldürme gıcıklığına.
Ben de kırmızıyım.
Küserim. Dur lan, nerede lan shop ha? Buradaymış.
Ben de kırmızı. Kırmızıyı kırabilirim.
Hiçbir dıt gözükmüyor. Da söylemeyeyim, ayıp olur.
Aa,
Aa, olmadı. Neyse.
Ultra Mega Pega yatak kurumumuzda yaptığımıza göre.
Tamam. <laughs> Devam et. Şu an bu arada sola giriyoruz. Neden diye soracak olursanız.
Bir kere daha söylemek ister misin Onurcuğum?
<laughs> Evet arkadaşlar, sola giriyoruz. Nedeninizi soracak olursa. Sen, siz sorun diye. Öyle diyeyim yani.
Ah, ah.
Bilgisayarım coştu. Beni kaldırmıyor. Sen neydin?
Ne Ben mi? Kırmızı.
Ha. Lan aşağı attım kendimi. Salak gibi ya. Hadi hadi doğ. Ha. Tamam. Lan.
Yatağını mı kırdın?
Ya ya ya.
Ne oldu?
Kırmızı denen o bilmem ne beni öldürdü.
Ben değilim bu arada kırmızı.
Nesin?
Ben griyim.
Yalancı pislik.
Oh, bu kim oğlum? Nereden geldi?
Öldürdü. Ay, yandan üstten geldi gördüm. Allah. Tamam çıkalım hadi.
Dur bekle, öldürsün beni. Hayır ben onu ölmem.
Ölmedin mi?
Ben onu ölmem. Şerefimle öldürürüm ama onu ölmem. Ya hadi be.
Teh. Tutmadı mı?
Hadi.
Tutmadı mı? Tutmadı. <laughs>
Tamam hadi lobi bire gel.
Daha bir bir. Neden yapıyoruz diye soracak olursanız.
Six storm diye.
Ya.
<laughs> Tamam.
Üç. Gel yanıma.
İki.
Bir. Sıfır. Evet, arkadan eskici geliyor galiba.
Evet.
Aa, evet.
Üç. İki.
Yay.
Seni darmadağın. Tamam bu sefer gerçek kimliğimi söyle. Gerçek takımımı söyleyeceğim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ben de yemin ederim. Tamam. Ama neyim, neye yemin edeceğimi söylemedim.
Tamam ben maviyim.
Ben Aqua'yım. Karşımdasın. Niye yan yana değiliz de birbirimizi korumuyoruz? Pislik bir şey bu. Hadi ya.
Ah, bak, bak.
Allah. Ya bilmem ne bu. Tövbe yarabbim. Bilmem ne yatak kaklamamla. Allah ne oluyor? Oha. Aha.
Adam bana yol yaparken düştü.
Kah kah kah. Komik. Kim? Allah. Lan mavi. Ay sarı. O. Ya! Ya! Öldüm ya. Oğlum niye hep ben ölüyorum ilk?
Kanka adam ile adam ile oğlum. Tak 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 diye vuruyor. Bir de öldürüyor. Tek atıyor. Ya abi kırma ya.
Kırıldın mı? Evet arkanda.
Evet.
Ve öldün. Çok ironik.
Tam bir daha. Şey takımla girek mi?
Tamam.
İnşallah aynı takımda olur.
Bu kısa bir e, şey video olsun, tamam mı?
Tamam.
Bir tane daha double atalım. Gel double.
Tamam.
Lobby bir. Double. Önce belki ikili gelebiliriz. üç, iki, bir, sıfır.
Bir.
Yay, aynı oyundayız.
Evet ama aynı takımda mıyız? O
İmkansız bu arada. Şansımız çok şey olurdu.
on altıda bir yok, on altıda iki.
Evet. Onsu da üç. Ya. Sarısın sen.
Evet sen
Yeşil. Zaten oğlum görebilirsin aslında.
nasıl gözüküyor?
Oğlum şey shift'e tıklayacaksın. Değil mi lan? Onun ismi shift, bilmiyorum açıkçası.
Değil o.
İsmini, ismini hatırlamıyorum.
Ha gözüküyormuş evet. Sarıyı da çok severim.
Hop hop. Lan.
Lan oğlum ya bak onun kaç
Oğlum bizim takımdan birisi sizinkiyi öldürmüş. Pardon. Sizinki bizimkiyi öldürmüş.
yeşil yer nerede?
Sarıya siz bizimki sarıya yol yapmış gıcıklığına mı?
Yok kanka biz yaptık bunu. Koş koş adam koş adam koş adam koş.
Sen de gel, seni de öldüreyim. Sen de gel ha.
Tamam.
Gel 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 gel.
Geliyorum. <laughs> Hayır.
Lan! Ya yuh ya!
Ne oldu? Kırıldı mı yatağın?
Evet. Kırmızı bir öldüm bir de. Ya oğlum ben niye bu bende bu şans varken?
Sen öldün mü?
Evet. E sen de ölüyordun. Yani az önce. Ya purple geber şunu. Evet arkadaşlar, bizimki geberirken yavaştan videoyu son verelim. Oha, herkes size daldı. Evet.
Kalbim kırıldı.
Evet arkadaşlar, birazdan videoya veda ediyoruz.
Evet, bir el daha girek.
Yok ya oğlum, ben daha editleyeceğim videoları da. Uzun sürecek.
Hadi o zaman. Kamera nerede kamera?
Adam sizi öldürdü mü?
Evet.
Ha tamam, o zaman şimdi be, şey gir. Lobi bire gir yine.
Lobi birdeyim zaten.
Tamam. İlerle. Gel, neredesin?
Or- ortada. Gel ortaya gel.
Ha tamam. Buradayım. Şimdi kameraya veda edeceğiz.
Burada.
Dur nasıl?
Tam ortada dur. Çünkü kamera tam yukarıda. Gel.
Ha, dur. Oğlum ben şey yapıyorum şu F beş ile şey yapıyorum.
Biliyorum. F bir oğlum. F bir F.
Hayır F beş.
Tam F bir F beş yap.
Da zaten.
Tamam.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben kapatıyorum.